Hepinize selam arkadaşlar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Sizlere Free Fire'da elmas harcayacağız. Yeni güzel etkinlikler geldi. Bu etkinliklerle beraber elmas harcayacağız. Şimdi Free Fire'ın bize gönderdiği elmasları göstermeden önce Free Fire bana bu kıyafeti gönderdi arkadaşlar. Gerçekten güzel o kıyafete benziyor. Yani e, bu hediyeyi gönderdiği için de Garena Free Fire'a teşekkür ederim. Bunlar yakında etkinliklere gelecek arkadaşlar. Ayrıca bu M sekiz iki B'yi de gönderdi. Atış hızı iki, hareket hızı bir, gördüğünüz gibi bu, bu, e, silah da çok güzel. Ve arkadaşlar ikinci olarak da üçüncü olarak da bu ifadeyi görüyoruz. Bu ifadede renk patlaması ifadesi. Bu da gerçekten güzel bir ifade. Bunu da şöyle göstermiş oldum. Şimdi videomuza devam edelim. Haydi bakalım. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi on bin elli elmasımız oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu elmaslarımızdan ne yapacağız? Şans otomatına geldim. Yarın, yarın yeni Evo gelecek arkadaşlar. Yeni Evo'yu sizlere onu da bu videoda eklemek isterim. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Bunu videonun başında söylemeyi unuttum. Ama lütfen bu bizim için çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Haydi bakalım videoya devam edelim. Yeni Evo'yu çevireceğiz. O da güzel bir etkinlik olacak. Şimdi burada Thompson otomatımız varmış. Güzel Thompson şeyleri var aslında. Bunu bir denesek mi şansımız ya? Bir bin elmas bassak mı şuna? Bilemedim. Hasar. Menzil zırh delme isabetlik. Sokak çarkı var bir tane de böyle bir. Bunu çok beğenmedim. Geliş animasyonumuzu zaten almıştık. Parafal otomatımız var arkadaşlar. Şu yeşil parafal bende var zaten. Bu parafala gerek yok. Savaşçı çarkında şöyle güzel şeyler varmış. Evo kasasına geldim. Yeni Evo'lar var arkadaşlar. Bu Evo'lara elmas basmak isterim şahsen. Bu Evo'lara da elmasımızı basalım. Burada M P kırk falan diyor. on artı bir. Bir tane basacağım. Tekrar hatırlatma dedim. Bastım. Haydi bakayım. Evo kasasından bakalım. Bir Evo gelecek mi bize? İlkten Evo gelirse çok mutlu olurum. Hop. Şu an gelen bir Evo olmadı. M dört A bir var mı bunların arasında? Vallahi var. M dört A bir istiyorum. Hadi. M dört A bir istiyorum. Gerisi önemli değil. Haydi. Haydi. Yine gelmedi. Olsun. Gelecek. Şöyle bir yapayım. Bir seviyesi nasıl gözüküyor bunun? Hadi ya, M dört A bir istiyorum. Benim hiç M dört A bir desenim yok arkadaşlar. M dört A bir gelecek ki biz de oyunumuzu güzelleştirelim. Kaç elmas da çıkar acaba ya? Yine çıkmadı. Hadi. Şöyle bastım. Bir Evo çıkana kadar basmalıyız buna.
Vallahi geldi. Hangisi geldi? Allah ya. U M P geldi. U M P geldi, U M P geldi, U M P geldi. Ben moralim gerçekten bozuldu ya. İki defa daha basacağım. Bir tane daha bastım. Bir defa daha basacağım. Bir defa daha basacağım. Son. Vallahi geldi. Hadi M dört A bir. Ay tüküreyim ya. Oğlum M P kırkta vardı ya. Gençler. Bak fullerim. İstesem fullerim. Ama muhtemelen A doksan dört verecek ya. O yüzden M P kırklarımızla, U M P'mizle yetinip silah otomatına geleceğim. Bunu zaten almıştık. Altın otomatımız aşağıda. Şimdilik bunlar güzel oldu. Şimdi, e, bayağı bir elmas harcadık. Silahlara bir gelip Evo silahlarımıza bir bakalım. Çok Evo silah gelmiş oyuna bu arada. U M P'yi yükseltebiliyor muyuz? Bir saniye. M P kırk gelmişti yeni. M P kırk, e, niye gözükmüyor yenisi? M P beş, M on dört, ha, M P kırk. Şunu bir yükselteceğim. Tamam. Yeni M P kırk geldi. Bunu, e, yükseltmek için çok pa-, şey istiyor. U M P'ye bakalım. Bu U M P'yi yükseltebiliyoruz. Bastım bir tane. Tamam. Bir tane daha yükselteceğim. Şimdi şöyle gözükmeye başladı. Şöyle gözüküyordu. Şöyle bir şekillendi U M P. Seni dört seviye yükseltmek için şu kutularımızı kullanalım. Kutularımız olması lazım. Bir saniye arkadaşlar. Şu kutularımızı kullanıyor olmamız lazım ya. Şunları açalım. Şunları da açalım. A doksan dördünki varmış. M dört A birinki gelmiş. Bu da U M P'ninki. Bu ne? Evosla jetonunu açacağım. Evrensel olarak vereceğim. Başka bir önemli bir kutumuz yok şu an. Gençler ben bir de yeni bu yapası almak istiyorum ya. Yani görünüş olarak mı alsam acaba? Şunlara bir şey yapalım. Yeni bu yapası almalı mıyım, almamalı mıyım şimdi? Bundan sonraki bu yapası alalım ya. Bunu çok sevmedim. Güzel değil bence. Bu bu yapas. Ya da alalım lan. Alalım oğlum. Hatta şunu alalım mı? Anında elli B P seviyesi al. Anında elli B P seviyesi alıyoruz bunda. Hmm. Yok, ona gerek yok.
Bunu alalım ya. Bunu alalım. Normalini aldım. Yeni bu pasımız da hayırlı olsun. Şöyle aldım. Tümünü al dedim. Yeni başarım kazandık. Güzel. Geri gel. Geri geldim. Evo silah kutularını açıp evrensele basacağım. E, hangisini alalım? Dursun. Şunu da alalım. Tamam gençler, hayırlı uğurlu olsun hanemize. Ben şöyle kombinimi tekrar yapayım. Haydi bakalım. Gençler bugün yaklaşık üç bin beş yüz elmas harcadık ve iki tane Evo silahı aldık. O silahları da size şöyle göstermek isterim tekrardan. Şu M P kırkı aldık. Bunu şu anlık yükseltemiyoruz. Ama, e, zamanı gelince bunu da yükselteceğiz. Mesela yükselt desem nasıl görünür? iki seviye, üç seviye, dört, beş derken altı, yedi derken böyle geliyor. M P beşimize baktım. Bunu da yükseltmemiz gerekiyor. FAMAS'ımızı yükseltmemiz gerek. Bunların hepsini yakında yükselteceğiz. Hepsini fullleyeceğiz yakında. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz video serisini yorumlara yazın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bye.